High Tower Bomonti Yepyeni bir ofis konsepti Şehrin merkezinde İstanbul Şişli'de gerçekleştirilen ilk küçük metrekareli ofis projesi sizin iş hayatınızdaki başarınız ve mutluluğunuz için yükseliyor. Tago Mimarlık tarafından iddialı, akılcı ve kalıcı bir vizyonla tasarlanan benzersiz mimarisiyle görenlerin gıpta edecekleri bir ortamda müşterilerinizi ve iş ortaklarınızı karşılamak işinize artı değer sağlıyor. Çarşıdan vale parkinge, otoparktan kafe ve restoranlara kadar ihtiyaç duyacağınız her şey Art Kapıda başlayan mükemmel karşılama, lobide mükemmel hizmetle devam ediyor. Back office, ihtiyaç duyacağınız teslimat ve getir götür işlemleri, 7 gün 24 saat call center ve danışma, hatırlatma, seyahat danışmanlığı ve konsiyaj, özel organizasyonlar, çiçek gönderimi, kuru temizleme gibi hizmetlerle günlük iş yükünüzü paylaşıyor. Separatörlü toplantı odalarında küçük ya da büyük toplantılarınızı, eğitim veya seminer organizasyonlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Tam donanımlı fitness center, sağlığınızı ve formunuzu sürekli korumanız için hizmetinizde. İstanbul'a hakim manzaralı ofisinizde size özel kat bahçenizde nefes alıp keyifli molalarla enerji toplayabiliyorsunuz. Her katında 60 metrekareden 800 metrekareye kadar çeşitlilik gösteren ofislerden biri mutlaka sizi cezbedecek. sizin de personelinizin damak zevkine uygun seçenekler isterseniz Ay Tower restoran alanında, isterseniz seçkin misafirlerinizle baş başa kalabileceğiniz özel yemek salonlarında sizi bekliyor. Hobi salonunda kaliteli zaman geçirerek günün yorgunluğunu atarken, VIP lounge'da önemli misafirlerinizle şık ve farklı sohbetler yapabilir, dinlendirici molalar verebilirsiniz. Ay Tower donanımlı güvenlik, copy center, IT hizmetleri, arşiv odaları, depolama alanları, banka ATM'leri, terzi, eczane, kuaför, lostra gibi hizmet üniteleri ve en önemlisi harcadığın kadar öde maliyet yönetim sistemiyle iş hayatına yepyeni bir hizmet anlayışı getiriyor. Ter Yapı ve Simpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı tüm beklentilerinizi İstanbul'un merkezinde Şişli Bomonti'deki yepyeni A Plus Ofis konsepti I cevaplıyor. İş dünyasında bir sonraki seviyeye hazırsanız I Tower sizin için hazır. I Tower yeni ofis konsepti.